Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Vehdina ve veffikna ila'l hakk ve ila tariqin mustakim.
Amin.
Bi berekatil Kur'anil azim.
Amin.
Bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Amin.
Va'fu anna ya kerim.
Amin.
Va'fu anna ya rahim. Ey bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım, okunmuş olan Yasin-i Şerif'i, Amme ve Sure-i Celile'leri kabul ve makbul eyle.
Amin.
Ondan hasıl olan sevabı kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek latif ruhuna hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ahirette şefaatini, cennette komşuluğunu cümlemize nasip eyle.
Amin.
Bütün peygamberlerin ruhuna da hediye eyledik. Sen haberdar eyle.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Ya Rabbi sen haberdar eyle.
Amin.
Cümlemizin ecdadımızın da ahirete intikal edenlerin de ruhuna hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ruhlarını şad, taksiratlarını aff ve mağfiret eyle.
Amin.
Kabirlerini pir nur, makamlarını cennet eyle.
Amin.
Ağzımıza taat, vücudumuza sıhhat, evlatlarımıza itaat lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
Fakirlik gelmeden nimeti, meşguliyet gelmeden evvel boş vakti, ihtiyarlık gelmeden evvel gençliği, hastalık gelmeden evvel sıhhati, ölüm gelmeden evvel hayatın kıymetini bilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi. Azem.
Amin.
Ya Rabbi bir an önce zulüm gören bütün Müslüman kardeşlerimize imdat eyle.
Amin. Amin.
Ya Rabbi kandilimizi mübarek eyle.
Amin.
Ya Rabbi üç ayları tam hakkıyla geçirenlerden eyle.
Amin.
Ya Rabbi tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, yaptığımız ibadetleri dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle.
Amin.
Ya Rabbi hasreten bizi arayanlar, mesaj atanlar, dua isteyenler var. Ya Rabbi ne hayırlı muratları varsa ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi hastalarımıza acil şifaları ihsan eyle.
Amin.
Borçlulara ödeme kolaylığı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi cennetinle cemalinle bize muamele eyle.
Amin.
Son nefeste hüsnü şehadet nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi burada toplandığımız gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de sancağı şerifi altında bizleri toplamayı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi şurada amin diyen tüm kardeşlerimizin icazet aldığını görmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Hayırların fethi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in sıhhati, bilhassa ki Allah rızası için El Fatiha.